Batı Trakya, güzel Batı Trakya, olamam ben senden hiç uzakta. Daha güzel günleri umarak kalıyorum hep ayakta. Batı Trakya, güzel Batı Trakya, olamam ben senden hiç uzakta. Daha güzel günleri umarak kalıyorum hep ayakta.
Çoğumuzun görmediği, bilmediği bir coğrafyaya yolculuğa çıkıyoruz. Yunanistan sınırları içerisinde yer alan Batı Trakya'da yaşayan Türklerin sorunlarına, gündelik yaşantısına tanık olacağız bu yolculukta. Batı Trakya Türkleri yaklaşık altı yüz elli yıldır oradalar. doksan yıla yakında orada azınlık olarak yaşıyorlar. Ancak geçen yıllara rağmen onlar dilleri, dinleri, kültürleri, gelenek ve görenekleriyle biz buradayız diyorlar. Biz onları yaşadıkları yerlerde ziyaret edeceğiz. Yaşam öyküleriyle bazen hüzünleneceğiz, bazen de sevineceğiz. Yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Hadi yolumuz açık olsun.
Yıl bin üç yüz altmış üç. Padişah birinci Murat döneminde Evrenos Bey komutasındaki akıncı birliklerinin Batı Trakya'yı Osmanlı topraklarına kattığı yıl. bin üç yüz altmış üçten birinci Balkan Savaşı'na kadar Batı Trakya yaklaşık beş yüz elli yıl boyunca Osmanlı toprağı olarak tarihte yerini alıyor. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda aldığı yenilgiyle bölgenin kaderi de değişiyor. bin dokuz yüz on üç yılında İttihat ve Terakki öncülüğünde Batı Trakya'da kurulan ve tarihe ilk Türk Cumhuriyeti olarak geçen hareketin ömrü iki ayı aşamıyor. Neticede Balkan Savaşları'yla Batı Trakya'da başlayan Bulgar egemenliği bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar sürüyor. bin dokuz yüz on dokuz yılında kısaca Nöyi olarak bilinen anlaşmayla Batı Trakya'nın dağlık kuzey kısımları Bulgaristan'a bırakılıyor, güney kısımları da müttefiklerce işgal ediliyor. Fransız kuvvetlerince gerçekleştirilen işgal sonucu General Şarpi başkanlığında müttefikler arası Trakya hükümeti kuruluyor.
on Ağustos bin dokuz yüz yirmide Sevr'de yapılan Trakya Antlaşması'yla Batı Trakya müttefiklerden Yunanistan'a resmen teslim ediliyor. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında yaşanan savaşlar büyük acıları da beraberinde getiriyor. Balkan Savaşları sırasında yüz binlerce Türk, Osmanlı ordusunun peşi sıra doğdukları toprakları terk ederek imparatorluk sınırlarına sığınıyor. Benzer bir trajedi de bin dokuz yüz yirmi iki yılında Kurtuluş Savaşı sırasında yaşanıyor. Türk ordusuna yenik düşen Yunan ordusuyla birlikte yüz binlerce Rum Yunanistan'a gidiyor. Yunanistan'ın nüfusu bir anda dörtte bir oranında artıyor. Bu durum Yunanistan'da bir kaos ortamına neden oluyor. İlk olarak sığınmacılar ve esirler konusunu ele alan Lozan Barış Konferansı'nda Yunanistan'da yerleşik Türklerle Türkiye'de yerleşik Rumların zorunlu göçünü öngören mübadele sözleşmesi imzalanıyor. Yüzyılın en büyük zorunlu göçü olarak tarihe geçen bu değişimden İstanbul sınırları içinde otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinden önce yerleşmiş Rumlarla Batı Trakya'da oturan Türkler muaf tutuluyor. Yunanistan, büyük önem verdiği Fener Patrikhanesi'nin İstanbul'da korunması ve devamlılığın sağlanması için burada bir Ortodoks cemaatinin kalmasını istiyor. Bu Rum cemaatinin karşılığı ise Meriç-Karasu nehirleri arasında yer alan Batı Trakya'da yaşayan Türkler oluyor. otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanan Türk ve Yunan halklarının mübadelesine ilişkin sözleşmeyi altı ay sonra yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması izliyor. Bu antlaşmayla Türk ve Rumların azınlık olarak yaşama süreci başlıyor. Lozan Barış Antlaşması'nın azınlıkların korunmasına ilişkin bölümünde yer alan otuz yedinci ve kırk dördüncü maddeler, Türkiye'nin Müslüman olmayan azınlıklara tanıyacağı hakları tanımlıyor. kırk beşinci madde ise söz konusu hakların Yunanistan tarafınca da kendi ülkesinde bulunan Müslüman azınlığa tanınacağını belirliyor.
Eğitim, dini konular gibi birçok alanda azınlığa özerk bir yapı sağlayan ve pozitif haklar getiren Lozan Antlaşması'nın bu hükümleri, Batı Trakya Türkleri için bin dokuz yüz yirmi üç sonrası dönemde bir nevi anayasa özelliğini taşıyor ve her türlü hak arama mücadelesinde bu maddeler gündeme getiriliyor.
Lozan Barış Konferansı sırasındaki demografik yapıya bir göz attığımızda Batı Trakya Türklerinin o dönem bölge nüfusunun yüzde altmış yedisini oluşturduğunu görüyoruz. İşte o döneme ait rakamlar.
Lozan Konferansı sırasında Türk heyetinin sunduğu rakamlara göre Batı Trakya'da Türkler yüz yirmi dokuz bin yüz yirmi, Rumlar otuz üç bin dokuz yüz on, Bulgarlar yirmi altı bin iki yüz altmış altı, Yahudiler bin dört yüz seksen, Ermeniler de dokuz yüz yirmi üç kişiydi. Türkler toprakların yüzde seksen dördüne, Bulgarlar yüzde onuna, Rumlar yüzde beşine, diğer unsurlar da yüzde birine sahipti. Dönemin Yunanistan Başbakanı Venizelos'un müttefik devletlere bin dokuz yüz on sekiz yılında verdiği rakamlar da aslında pek farklı değil. Bu rakamlara göre Türkler yüz on dört bin sekiz yüz on, Rumlar kırk dört bin altı yüz seksen altı, Bulgarlar da yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen üçtü. Lozan Barış Antlaşması sırasında yüz yirmi binin üzerinde olan azınlık, nüfus artışına rağmen Türkiye ve Avrupa'ya yapılan göçler nedeniyle bugün aşağı yukarı aynı sayıda kaldı.
Batı Trakya, güzel Batı Trakya, olamam ben senden hiç uzakta. Daha güzel günleri umarak kalıyorum hep ayakta.
Batı Trakya, Meriç'le Karasu nehirleri arasında yer alan sekiz bin beş yüz yetmiş sekiz kilometre karelik bir alana yayılıyor. Doğuda ve batıda nehirlerle sınırları çizilen Batı Trakya'nın kuzeyinde Bulgaristan, güneyinde ise Ege Denizi yer alıyor. Batı Trakya üç ilden oluşuyor. Evros Meriç, Rodop ve İskeçe illeri. Batı Trakya Türk azınlığı ise yoğun olarak Rodop ve İskeçe illerinde yaşıyor. Evros ilinin merkezi Dede Ağaç, Yunanca adıyla Aleksandropolis, İpsala sınır kapısından yaklaşık yirmi dakikalık uzaklıkta yer alan bir liman kenti.
Bir inanışa göre şehrin ismi Seyit Ali Sultan öncülüğünde bölgeye gelen Bektaşi Erenleri dönemine kadar uzanıyor. Rumeli'nin fethinde görev alan Seyit Ali Sultan, namı diğer Kızıldeli, serinlemek için durduğu yerde bir çınar ağacı dikiyor. Zamanla serpilen, büyüyen bu çınar ağacının bulunduğu yere yöre halkı Dede Ağaç ismini veriyor. Evros ilinde azınlık yok denecek kadar az. bin dokuz yüz yirmi üçten sonra Batı Trakya'daki Türk nüfus ve mal dengesini değiştirme çabaları buradaki azınlığın göç etmesiyle sonuçlanıyor. Apartmanlar arasına sıkışıp kalan Dede Ağaç Camii, cami bahçesindeki birkaç mezar taşı Osmanlı'dan ayakta kalan son tarihi eserler. Yunanca adı Komotini olan Gümülcine sadece Rodop ilinin değil, Batı Trakya'nın da merkezi. Rodop ili, Türk azınlığın en yoğun yaşadığı bölge. Gümülcine'nin ismi kimilerine göre bölgeye ilk yerleşen insanlardan olan Kömürcü Nine'den, Bektaşi geleneğine göre ise Seyit Ali Sultan'ın karşılarına çıkan kaleyi fethetmek için erenlerine gömülün içine toprağın komutundan geliyor. Gümülcine, Tenekeciler Çarşısı, eski camileri, geleneksel Türk mahalleleriyle Osmanlı dokusunu kısmen de olsa halen koruyor. Çarşı içerisinde bulunan ikinci. Abdülhamid'in hediyesi Saat Kulesi ile üçüncü Mahmut döneminde inşa edilen yeni cami ise Gümülcine şehrinin sembolü. Yunanca Ksahti olarak anılan İskeçe şehrinin isminin ise Eskice'den geldiği tahmin ediliyor. Türbeleri, camileri, mimari özellikleriyle Osmanlı izlerini taşımaya devam eden bir şehir İskeçe. Gümülcine'nin olduğu gibi İskeçe'nin de en önemli simgesi Saat Kulesi. Bir dönem yıkılmak istense de, kitabesi yok edilse de Hacı Emin Ağa tarafından yaptırılan Saat Kulesi günümüzde şehrin en görkemli eserlerinden birini oluşturuyor.
Gelenek ve göreneklerin unutulmaya yüz tuttuğu birçok yerin aksine Batı Trakya eskiyi tüm güzelliğiyle bugünlere taşıyor. Bunun güzel örneklerinden biri ise bayramlar.
Dudaklara bak, dudaklara. Testan gibi dudak var. Allah Allah. Ver adamı. Çek at onu bak.
Gezme. Ülama yolunu ben açtım böyle. on beş kilo dedim. Kaç kilo? Sana da Allah.
Ramazan ayında kurulan iftar sofraları, birlikte açılan oruçlar, bir dönem yaşanan baskılarla susan Ramazan davulunun yeniden yankılanan sesleriyle karşılanıyor bayram. Bayramlar, geleneklere bağlılığın yanı sıra Batı Trakya'da birlik ve beraberliğin de sembolü. Aslında bayramlar azınlığın çoğaldığı günler.
Sağ ol canım. Aa, Namer'in dolu için Ege seni söylüyor. Ciddi konuşuyor. Dolu dibe çalınır diyor.
Bayram namazı, kapı kapı el öperek bayram harçlığı toplayan çocuklar, komşu ve akraba ziyaretleri, Batı Trakya'daki bayram görüntülerinin vazgeçilmezleri arasında.
Mustafa kardeşim, bayramınız mübarek olsun.
Bayramlar bin dokuz yüz doksan sonrasında azınlığa yönelik yumuşama politikasının izlerini de taşıyor.
Χρόνια πολλά, να είστε καλά. Όλα καλά, Νικήτα μου, όλα καλά. Ευχαρίστως. Όποτε θέλεις, κάθε μέρα είμαι εκεί.
Bir dönem için hayal olsa da bugün Yunanlı vali azınlık mensubu hemşehrileriyle bayramlaşmak için dükkan dükkan, kahve kahve dolaşıyor.
Καλημέρα. Και σήμερα δουλεύουμε. Χρόνια πολλά.
Χρόνια πολλά.
Κάντε. Περαστικά σας. Καλά. Όλα ωραία.
Dün gelemedim çünkü beraber oraya gittik.
Χρόνια πολλά. Α, έσπασα το πόδι. Να πω και την κυρία εκεί. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Πώς πάνε οι δουλειές; Ε;
Mustafa'cığım merhaba. Senin de, senin de. Sağ ol. Sağ ol. Tekrar.
Να είστε καλά, καλές δουλειές. Με υγεία.
Bayramınız kutlu olsun.
Πολύ καλά. Πολλά.
Merhaba. Merhaba.
Μια εξαιρετική ημέρα. Μια μέρα πολύ σημαντική για τους συμπολίτες μας της μειονότητας που έχουν πολύ αυξημένο το θρησκευτικό συναίσθημα. Είναι μια μέρα ανθρωπιάς, μια μέρα αγάπης, μια μέρα περισυλλογής και εύχομαι στους μουσουλμάνους όλου του κόσμου ε, ε, να είναι πάντα ευτυχισμένοι.
Değişik bir durum Türkiye'ye nazaran. Vali Hristiyan, vali yardımcısı Müslüman. Yani birisi Rum, birisi Türk. İkisi hep beraber bütün e, Türk Müslüman dükkanlarını gezip hepsinin bayramlarını alıyoruz. Bütün e, Müslüman alemine bayramlarının kutlu olsun diliyorum.
Gümülcine'deki Türk Başkonsolosluğundaki bayramlaşma ise olmazsa olmazların arasında yer alıyor. Yüzlerce Batı Trakyalı Türk'ün birlikte bayramlaştığı bir mekana dönüşüyor bayramlarda konsolosluk. İki ülke arasındaki yumuşama burada da kendini hissettiriyor. Yunanlı milletvekilleri, yerel yöneticiler de bu kutlamanın bir parçası artık.
Avlularda sümbülleri açar, köylerinde davulları çalar, düğünlerde kızlar neşe saçar, bir alemdir memleketim.
Güneş gibi parlar yüzleri, sevgi yüklü o yürecikleri, azim dolu bu gençleriyle. Çok güzeldir memleketim.
Bayramda yolunuz İskeçe'nin dağ köylerine düşerse eğer, bayramın bir başka rengine tanık oluyorsunuz. Gündelik hayatlarında geleneksel kıyafetlerinden vazgeçmeyen kadınlar bu kez daha da süslü olan bayramlıklarıyla karşılıyorlar sizleri.
Şu saye, şunun altına da şu kavat denen şey giyiyoruz. Bu da rıza, riza. Şu destenlik. Bunlar tamamen el işi. Tamamen kendimiz dokuyoruz. Şu üstündeki işlemeleri de kendimiz yapıyoruz. Şu da aynı şekilde elimizle kendimiz şey yapıyoruz. Pullarını kendimiz koyuyoruz. Şu şey pestemel. Dokunması için uzun bir süre sürüyor. Çünkü e, yani her şey ayrı ayrı. Şunu ayrı dokuyoruz. Şunu bunun için de bazen çok uzun süre de gerekebiliyor. Bir iki ayda falan oluyor bir tanesi. Ayrı bir hazırlanışı da var. O da uzun süre sürüyor. Mesela şu bayağı uzun sürüyor. İpliklerini falan şey yapmak için. Ha, genelde giyiyorlar ama yaşlılar bu kadar abartılı şeyleri takmıyorlar. Bunlar gençlere özel şeyler. Daha bir abartılı, daha bir süslü. Yaşlılar daha sadelerini giyiyor bunların. Ama normalde giyiliyor yani. Birinci günü genelde akrabaları ziyaret ederiz. Ellerini öperiz. Yaşlıları ziyaret ederiz. İşte yemekler düzenlenir. Büyükler yemek düzenler bütün aile fertlerine. Yemekler baklavalar bildiğiniz gibi. İşte etler, börekler olur yani. İkinci gün genelde kızlar yani daha çok dışarıya çıkarlar, dolaşırlar, işte gezerler. Yani daha çok ziyaretler birinci gün olur, ikinci gün olur. Daha sonra eğlenceler başlar yani köy eğlenceleri düzenlenir.
Genç kızlar köprü üzerindeki bu renklerin sanki hiç kaybolmaması dileğiyle sizi Mustavçova'dan uğurluyorlar.
Yıllar geçse de üstünden, bu kalp seni unutur mu? Kader gibi istemeden Bu kalp seni unutur mu? Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu?
Bu unutulmaz şarkının bestecisi Özkan Samioğlu, hayata Batı Trakya'da merhaba der.
Bir hasretlik yüzün vardı, içinde bir hüzün vardı, söyleyecek sözün vardı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu?
bin dokuz yüz elli bir yılında Gümülcine'de doğdum. E, Gümülcine'liyim, Batı Trakyalıyım dolayısıyla. E, çocukluk yıllarım son derece güzel geçti. Çok güzel bir çocukluk yaşadım. Orada e, arkadaşlarımla, doğal bir çevrede. E, sonraki e, yıllarda e, işte bir İstanbul'a göç etmemiz söz konusu oldu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında İstanbul'a geldim. O zamana kadar işte ilkokul çağım, ortaokul, lise bir dahil orada okudum.
Anlamı yok tüm sözlerin, sensiz geçen gecelerin, yaşanacak senelerin.
Müzikle ilk tanışması da yine doğduğu o topraklarda olur.
Bu kalp seni unutur mu?
Türkiye'de ilk grupların ku-, kurulduğu yıllar biz de bir grup kurmuştuk. İsmi de Genç Sesler'di. Ee, dört kişiydik. Necati, Bülent, Erol, ben. <laughs> Daha önce Hasan vardı. Ee, ve ben buraya gelinceye kadar böyle, e, Gümülcine Türk Gençler Birliği Kulübü'nde olsun, İlkokul İdadiye'nin salonunda olsun böyle birkaç konserimiz oldu. İşte ondan sonra, e, o gruptan pek çoğumuz bıraktı müziği. Yani elinde pek gitar almadı.
Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bambaşka bir halin vardı, fark etmeden beni sardı, benliğimi benden aldı.
Ardından ailenin verdiği bir kararla Türkiye yılları başlar. Ve bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Savaşı onu doğduğu topraklardan zorunlu olarak koparır.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Her gün akşam yastığımda üşüyorum yokluğunda, yaşıyorum boşluğunda. Bu kalp seni unutur mu? Oysa Başkaydı birdenbire yarım kaldı.
Zaten o yıllarda biliyorsun bir Kıbrıs olayı vardı. E, Türk-Yunan ilişkileri çok kötü bir dönem yaşıyordu. Yani o zaman da burada işte ailemi bırakıp dönmeyi düşünemezdim. E, Türk uyruğuna geçmeye karar verdim. E, e, dolayısıyla Yunan vatandaşlıktan çıkmak gerekti ve çıktık.
Oysa düşlerim başkaydı birdenbire yarım kaldı.
E, fakat Türk uyruğuna geçmem bayağı uzun yıllar aldı. Bir sekiz dokuz sene burada e, uyruksuz dünya vatandaşı olarak yaşamak zorunda kaldım. Tabii bu zaman zarfında ben hiç Gümülcine'ye gidemedim.
Bana aşkı veren sendin, sonra alıp giden sendin.
Gümülcine'de başlayan müzik hayatını artık İstanbul'da sürdürmektedir.
Ee, bir sene bir yaz Bodrum'a gittiğimizde orada e, Bülent Ortaçgil ile tanıştık. E, daha önce o şarkıda bir kasete biz e, çalıp söylemiştik. Ben çalıp Sibel söylemişti. Ona teslim ettim. E, döndük. Bir zaman sonra aradılar. Bu parçaları e, beğendiklerini söylediler ve çalışmak istediklerini söylediler. E, kalktık gittik, tanıştık tekrar ve e, Fikret Kızılok'un evinde, stüdyosunda bir yıl, bir kış boyunca bu albümün çalışmaları oldu. Sonunda Bu Kalp Seni Unutur Mu albümü çıktı. Sibel Sezal söyledi. Baldızımdır kendisi. Ki o zamanlar işte on sekiz yirmi yaşlarında filandı. E, bu albümden özellikle e, işte Gönül ve Bu Kalp Seni Unutur Mu şarkıları e, hakikaten iyi iz bıraktı.
Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldum sandın. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül.
Gümülcine özlemi bin dokuz yüz seksen dört yılında son bulur.
Senden uzaktı fark
Bu kez Türkiye Cumhuriyeti pasaportuyla on yıldır ayrı kaldığı Gümülcine'ye yeniden kavuşur.
Son on yılda senede üç dört defa gidebiliyoruz çok şükür. Gidememek kötü. İnsanın e, özlem duyduğu e, memleketine gidememesi. Tabii o dönemi yaşadık. Çok şükür geldi geçti.
kanıyla bir alemdir memleketi. Güneş gibi parlar yüzleri.
Biz Buradayız programının jenerik parçası olan Batı Trakya şarkısı da Özkan Samioğlu'nun özleminin, ayrılığının ve doğduğu topraklara yeniden kavuşmasının bir bileşkesi sanki.
E, bir zamanlar e, bizim de bir şarkımız olsun, bize anlatan bir şarkımız olsun e, istedim. Yani yedi sekiz sene önce yanılmıyorsam işte oturdum sözlerini yazdım, böyle bir şey yaptım. Yani bu şarkı tabii Batı Trakya şarkısı bir özlem şarkısı. Yani en başta benim memleketime karşı duyduğum özlemi dile getiriyor. E işte bağlarının, tarlalarının olduğundan bahsediyor, bir Balkan bölgesinden bahsediyor. E, ve en mühimi de e, Şarkının sözlerinde Batı Trakya, Batı Trakya, e, olamam ben senden hiç uzakta. Yani hep fikirlerimizde, düşüncelerimizde her Batı Trakyalı gibi yaşattığımızı dile getiriyor. Ve e, daha güzel günler ummak için hep ayakta kalmalıyız. Bu uğurda biraz da e, belli bir mücadele vermeliyiz düşüncesini dile getiriyor.
Bağlarıyla, çaylarıyla, bereketli tarlalarıyla, mis gibi kokan Balkanıyla bir alemdir memleketi. Güneş gibi parlar yüzleri, sevgi yüklü o yürecikleri, azim dolu bu gençleriyle. Çok güzeldir memleketi.
Biz buradayız. Haftaya da burada olacağız. Batı Trakya'dan sevgilerle.
Batı Trakya, güzel Batı Trakya, olamam ben senden hiç uzakta. Daha güzel günleri umarak kalıyorum hep ayakta. Batı Trakya, güzel Batı Trakya, olamam ben senden hiç uzakta. Daha güzel günleri umarak kalıyorum hep ayakta.